Mesto Hols.
Batuflex Eren Karayılan kardeşliği.
<laughs>
O tabii.
Ne kardeşliği? Amına koyayım.
Cesur.
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Parçaya bir bak ama. Parçaya bir bak kardeşim, parçaya bir bak. Koray dans ediyor. Ben söylüyorum bak. Böyle bir uyum olamaz.
Amına koyayım. Cesur.
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Şu uyuma bir bak.
Dites-moi ce que vous en pensez, mais dans la chambre de ma mère, il n'y a pas grand-chose en déco. Enfin si, en vrai, il y a ça.
Mauvaise nouvelle.
<laughs>
On peut pas plaire à tout le monde.
Ne tatlı duruyor la. <laughs> Ne güzelmiş lan bu. Call of Duty mi bu? Var mı hiç böyle huylarınız? Yok gram umurumda olmaz aman abim. Terliği kap, ayağı çorabı fırlattığım gibi dursun öyle. Bazen park etme özelliğim var ama. Bazı şeyleri park ediyorum. Özellikle mesela işte bir şortumu mu çıkardım? Katlarım ama evin en alakasız yerine koyarım. Bende mesela öyle bir huy var. Yani mesela uyduruyorum, bir yerde eşofmanımı mı çıkardım? Onu katlıyorum, böyle çok alakasız bir yere bırakıyorum. Var mı böyle huylarınız ya? Ama aslında bir gün bir Luna Park'a gitmek lazım ha. Güzel Luna Park acaba nerede var? Ölmeyeceğimiz. Bakımı yapılan. Ekiple Luna Park değil mi?
Hasret kaldım, al beni kıyamam seni.
Ama senin yanında olayım. Yemin ediyorum dünyanın her yeri saraydır benim için. Sen yoksan da dünyanın bütün sarayları çöplük.
Şeye benziyor. Jesse ile neydi lan o kızın adı? Uyuşturucu bağımlısı. Jesse ile Jane'e benziyor. Değil mi?
Diyorum dünyanın her yeri saraydır benim için. Sen yoksan da dünyanın bütün sarayları çöplüktür benim için.
Tam benlik birisi var. Bir tutam yaz gülüşü var. Kocaman egosuyla. Olmazsa da olur.
Biri şey yazmış aşk ettiğini görünce siktirin gidin. Kafayı yiyeceğim. Oha şansa bak la. Kendi atmış amına koyayım. Amına koyayım Keçiören'de büyümeseydim benim de geleceğim böyle olabilirdi. Keçiören'de ya kaç milyon kişi vardır? Uyduruyorum, Keçiören'de 1 milyon kişim vardır. O tek kişi bendim. Keçiören'de 1 milyon kişinin arasında tek o amına koyduğumun saksafonunu çalan kişi bendim. Tamam mı? Saksafon çalıyordum çocukken. Hayallerimi kırdılar. Yok Mert sakso çekiyor. Mert saksocuymuş arkadaşlar falan. Özellikle dayım. Her gördüğü yerde Mert saksocuymuş daha. Ben bir de küçüktüm, bilmiyordum ilk anlattığı zaman. Kadircan da beni işte böyle tartıştırıyordu. İşte laf sokuyormuş gibi şey diyordu. Oo, Kadircan anlamını biliyor da ben bilmiyordum. Mert Kadircan'a sakso çekmiş. Abo falan yapıyordu. Ben de oy diyordum. Halbuki anlamı derinmiş.
Aşık mı oldun? Bana söyle.
Ben senden başka kimseye aşık olmadım.
Sayfanın sahibi aşık olmuş ha.
Ne istedin de vermedim. Olur mu
Herr Glööckler, Ihre Bewertung bitte für unsere neue Annelie.
Hayır ben öyle demedim. Sen bize dalga mı geçiyorsun? Öyle dedin. Bizim aklımızda dalga geçme. <laughs> Lazana amına koy. <laughs> Az siktir lan. Lazana'ya bak. <laughs> Laz çocuk.
<laughs> 15 yıl sonra Lazona.
Bir ağaç hangi yöne düşer?
Aşağı mı?
Yaslandığı yöne düşer. Nereye yaslandığına dikkat et.
Ne güzel la. Dikkat edin. Süper oldu mu? Abi şu Black Mamba'yı artık bir parlatın ya. Harbi has yetenek bu çocuk ya. Ne güzel yapmış la. <clears throat> Eline sağlık. Oğlum sen bir gidiyorsun geliyorsun gidiyorsun geliyorsun. Arada keyif veriyor videoların ya. Yapınca at. 35'i biz izlemedik mi oğlum? 35'i izledik ya. Bak. Hiç yüzünden darılmak. <clears throat> Adam sesi güzel ya. Harbi güzel. 33'ü izlememişiz. <laughs>
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Ya siktir git sağ. <laughs> Bunu ben nereden hatırlıyorum? <laughs> Yumurta çetesi. <laughs> Pandik mi vuracak?
Yani mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Karanlık hissetmen, severim pis rap ben. Sokaklara anlatırım çekil lan fissek, elimizde kara bir liste.
Dün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar.
Kerpeten Ali.
Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali.
Sizin başrolü oynadığınız filmin senaryosunu biz yazıyoruz. İstersek sizi o filmden çıkarırız, başrole de gerekirse kendimiz geçeriz. Fazla havalanmayın.
Saygılar abi.
<laughs> Çok iyi alış.
Harbiden bu oyunu aslında NPC gözünden bir oynamak lazım.
Where is she?
She'll be here soon.
Didn't travel with her.
Lan benim ejderham olsa var ya her yere böyle girerim. Ama kahveye çay içmeye gideyim, ejderhayı yanaştırırım öyle girerim. Harbiden böyle gitmek lazım. Ejderham var lan.
Have four moods. Silly, angry, sad, and
Ve onu da transfer ettik hocayla beraber. En büyük transferlerimizden birisi de o.
Ciro var. Ciro var.
Bir de Ciro Mertens.
Vallahi unutmak istediğim oyun ya. Harbi unutmak isterdim. Bir daha oynamak isterdim yani. Direkt isterdim ya.
Burası İstanbul Bakırköy'de bir hastane. Ben 399 nolu hasta. Teşhis plak kompleksi marka sahibinin sesi. Bir iğne görmez miyim? Fırıl fırıl dönerim. Yolunuz buraya düşerse eğer bana plak fırçası getirin, kristal iğne getirin. Ben insanları çok severdim, çok severim. Çok saftım bir zamanlar. İnandım, kandırıldım. İnsanları çok severdim, inandım, kandırıldım. Ama sevildiğim kadar sevilmedim. Karıma, vatanıma, milletime, dostlarıma köpek gibi sadıktım. Belki ondan ötürü köpek yerine sayıldım. 70'ime bir yaş kala teşhisimi koydular. Bütün bu saçma şarkıyı baştan sona çizip yeni bir şarkıya başlayacaktım. Müsaade etmediler. Bana deli dediler. Şimdi bütün gece, bütün gece herkes mışıl mışıl uyurken ben gözümü kırpmıyorum. Mırıl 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 koza ören bir ipek böceği gibi yeni bir plak dolduruyorum. Ama bu seferki sahibinin sesi değil, vicdaninin öz sesi. Bütün dünyaya karşı ezilmiş, kandırılmış, okkanın altına gitmiş küçük adamların uyanış marşı, yalın, güçlü, imanlı. Ey benim insan kardeşlerim, gözlerinizi açın, gerekeni yapın. Sakın siz de benim gibi safçasına plak olmayın. Sakın plak olmayın. Gözlerinizi açın, gerekeni yapın. Gözlerinizi açın, gerekeni yapın. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Sakın plak olmayın, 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 sakın plak olmayın.
No.
Dayı doğru konuştu.
Aurora. No, ma'am.
Çok da içsin la. Ne olursun be.
Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en azıydı. Biz üçümüz Abdullah!
Messi bambaşkasın, Messi bambaşka. Neymar, Neymar. Mert Yılmaz. Mert. Oğlum şöyle bir editte olmak istemez miydiniz lan he? Efsanevi futbolcusunuz, düşünsenize. Neymar'ın golü.
Suarez, Luis Suarez 1-0 yapıyor skoru.
Ya böyle videoları izleyip hep yapasım geliyor. Hiç aynısını yapamıyorum ya. Hep bir yerde diyorum ki bu daha güzel olur, farklı bir yöntem. Bizim Minecraft'taki yaptığım evi hatırlıyorsunuz. Şahane evimi hatırlarsınız arkadaşlar. Başyapıt, aynen öyle.
Ne derler çalış odun yaşken, içimdeki kederi sakladı maskem.
Bu abi biri mi?
Ortamın sosunu tek adam var mı?
You look human, you sound human, but what are you really?
My name is Connor.
My name is Kara.
My name is Marcus.
I'm the android sent by CyberLife.
I am one of them.
You gave us life. And now the time has come for you to give us freedom.
Remember, this is not just a story. This is our future.
Çok kral oyundu ha. Harbi kral oyundu. Kardeş eline emeğine sağlık. Eline emeğine sağlık. Güzel oyundu, güzel oyundu. Bunlar izleyin ya. Vallahi ya da oynayın yani, ikisinden biri. Oynayamıyorsanız izlemek istiyorum diyorsanız da izleyin. Bizim kanalda hepsi var. Tertemiz.